iki e-sporcu, bizde e-sporcu, win rate'ler yüksek. Oo, bitkinlikli Ambessa var bir de.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Çok agresif bir başlangıç. Bilmiyorum, bu başlangıç yüzünden iki tane farm kaybetti boş yere. üç oldu. Sorun yok, safe kalırım yani. dört oldu. Harikasın hocam. Bu matchup bir tık zor arkadaşlar. Birebir için demiyorum ama yani Lee Sin gelirse kaçma şansının sıfıra yakın oluyor. Garanti stun'ı var çocuğun neredeyse. Çok agresif oynadığı için ileri gidip geri geliyorum sürekli. Kill'lerini belki boşa atar diye. Hocam dün Challenger'ın L P'si artmış. bir L P ile düşürmüş beni sanırım. Yoksa şu an Challenger L P'sindeyiz zaten. Aa, o Q'da tutsaydı bayağı iyi takastı aslında. Ah Galio ah. Öyle bir içim kaynıyor ki seni kesmeye. Yok. Hocam T P dönemi bitti. T P niye girmiyorsun? İlginç diyorsun ya hocam. Yani T P girdiğimde zaten ilk on dakika bana kazandırdığı bir şey yok. Bitkinliğiyle etti. Ambessa'ya atarım. Atıyorum Lee Sin şey mi kasıyor? Ona atarım. Birine atarım yani. Mid play safe bro. Mid play safe. Ben dedim ama bu oyun kötü yani. Şu an bir de early game yani. Bu, buradan sonra sonraki beş altı dakikada birkaç kill avantajı öne geçirmezsek bu char'ların hepsi çok tanky olacak. Bunda Eclipse var. Lifesteal var. Ultisi var. Yani Diana'yı kickliyor. Maokai içeri giriyor. Ambessa içeri giriyor. Galio içeri giriyor. Hepsi tank. Ve bizde onu eritecek bir tane char yok. Nedeni de şu, hit atamayacağız. Arkadaşlar böyle bir durumda yanınızda bir support varsa bu durumda kızmayın. Çünkü adamın şu an benimle duruma tek sebebi buradaki kule. Yani first kuleyi almak istemesi. Çünkü etkinlikler bitiyor. Bir tane daha verirsek zaten bitmiş oluyor ki vereceğiz onu da, anlamadım. Mecbur vereceğiz gibi. Güzel, orayı aldığımız için belki alabiliriz. Bir tanesini çalsak da yeter taptakini. Biz de botu tutarız.
Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. İkisi de yürümüyor. Niye kapatmıyorlar ki? Ambessa da öyleydi zaten. Bir tanesini çalacağız sadece. Bu kadar. Bir tanesini çalalım, devam edelim. Senna'nın alması da daha iyi bu arada gene. Hortum süresi bitiyordu. Atamadım ki ya. Onu da alaydık keşke. Kanka burayı ben alabilir miyim? Niye salmadı acaba bir tanesini bile ya? E ben buna güveniyorum şu an. Rakibin bir tane grup fight'ında bir dört kişi falan ölürsek random böyle yandık agalar. Çok tanky olurlar çünkü. Yani sıkıntı olur baya. Oo, ora bir mi bu arada? Galio çünkü botu pushlayacak. Bunlar burada grup yapmaya çalışıyor ve ben çoktan pushlayıp yürüdüğüm için adam avantajımız olacak. Burayı kesinlikle devam edin. Nice. Bu da küçük bir oyun bilgisi dostlarım. Push'u önceden atarsanız rakip biraz daha geç gelir. Bu adamı geç getirttiğimiz için biraz sonra gelince ekstradan engage'leri kalmamış oluyor. Bir de şu an önceki aldığımız lead'den dolayı fight'larda hani dayanabiliyoruz. O önceki aldığımız lead olmasa buradaki fight da sıkıntı. Gerçekten çok tanklar çünkü. Şu an kendi kazanma şanslarını sıfırladılar ama. Bayağı tanklayacaktır Jayce. Ama orayı aldık. Benim daha işim yok orada. Bu kuleye vuralım biz. Bu çarı Yasuo ile tutmak mümkün değil ya. Bak şu an tutabilirim belki.
Güzel. Ben side'dan gideceğim. Atakan gene şu an umurumda değil. Bu adamı kestiğim için burada daha iyiyiz. Hemen bir wave daha. Ondan sonra ormana bakacağım. <laughs> Ben çaldım lan. Normalde girerim. Beni kaçarken göremezsiniz de Galio ultisi var. Bu T P boştu ya. Gerek yoktu bunun. üç kişi vurdu çünkü. Bu çocuk çok hızlı. Neyse orayı da alıyoruz. Okey. Sıkıntı yok. Ulan o kadar düz vurdum ki adama. <laughs> Adam o kadar düz vurdum ki hortumum bitti. Devam mı buraya? Gelmiyorlar lan harbi. Gerek var mı diyeceğim. Flash şeyi var herhalde. Ben öldüm zaten, gidiyorum. Bezirci Yasuo'su mu senin Yasuo'un? Bezirci Yasuo'su. Ellerine sağlık. Güzel oynadılar. Arkada Atayı biliyor musun? O kim lan? No name biri mi? Tanımıyorum. Gelsin de Yasuo ile yok edeyim. Ya güzel kardeş. Bak şimdi sana bir şey göstereyim. Birinin yayınına giriyorsanız öncelikle alttan hakkında kısmını okuyun. Bak. Şuraya yok sadece. Ben zaten bu adamdan dolayı başladım Yasuo'ya neredeyse. Yani bu adam beni çok hype'ladı. Hocam yapma ya. Mastery point yok. Ne demek kanka? Ne demek yok? Viego bak harbiden diyorum. Zort diyen iki var çocuğun ya kanka. Zort diyen iki var. <laughs> Böyle dalga geçiyor adam ya taşırsa keşke. Adam taşıdığında şey mi diyeceğim? Yok ya kanka. Bu Viego oynuyor. Taşıdı falan ben istemiyorum L P mi diyeceğim? Taşısın da ben de rahat edeyim. Nerede kim avantajlı? Ben Kayn'dan korkuyorum. Gerisi çok da şey yapmayacak gibi.
Ah ulan. Kaçabilirmişim ha. Ama iyi. T P'si çok uzun sürecek. Bu wave'in çoğu olmayacak bence. iki iki oldu. Şu an bir kill daha alan ilk görevi tamamlamış olacak. Oğlum oyun Survivor'a döndü ya. Harbiden diyorum bak. Aa, çok iyi. Güzel. Abi yetti ya. Fazla vuruyor. Bir de bir şeyi kaybettik. Botta ölmüşüz. Adam altı mı olacak? Nice. Bayağı iyi oldu. Oo, karma. <laughs> Aslan kardeşim. Yandan ara sıra atıştırıyorum. Lütfen kusura bakmayın dostlarım. Çok uzun süre yayın yapıyorum. Hani dışarıda çıkmıyorum ayıp olmasın diye. Bu da yayıncılıkta bir gelişme. Kendime geliştiriyorum. Yakında bu sandalyeyi tuvalet haline de çevireceğim. Hiç gitmeyeceğim. O da gelecek. O da bizden çıkacak. Tamam, bayağı iyi. Bir tane ekstradan Q yasam bayılıyorum çünkü. Flash'ının olmaması büyük avantaj. Bir de ultisi de yok yani önceki fight'tan dolayı. Kayn da yok. Victor da yok. Yani buraya bir Shaco gelebilir. O da gelirse ayıptır kanka yani.
They will all see darkness.
Manyağa bak. Oğlum bot var bende. Ha, helal lan. Ama flash'e gerek var mı? Varmış ya gerçi. Kill'i iyi adam. Ha. Tamam.
Bundan bahsediyorum hocam. İstediği kadar iyi oynasın. Mahvolmuş artı bitkinliğim var. Çocuk Assassin oynuyor ki. Bir kere Chardif oluyor o yüzden. Yani Word'e döndürürüz sanırım. Kill üç oldu evet. Ya bence bu daha mantıklı. Şu üç kill muhabbeti. Yani First Blood için kan davası çıkıyordu iki takım arasında. Burada yok. Aa nasıl tutmadı lan o? <laughs> M F'in geldiği yere baksana. <laughs> Ver kardeşim. Elini ver bana. Sev kardeşim. Bu güzel oldu. Mavi ırka nerede? Mavi tişört var. Olmaz mı? Demek ki mavi rengi bu kamera çok çok güzel gösteriyor herhalde. Güzel. Akali'yi arkada tuttuk. Flash'te iyi attık ya. Flash'te atarsın yani. Oh. Kule bana vursaydı ölüyordum herhalde. <laughs> Risk aldım ama.
Hunger for discord. My thirst for
Kardeşim yarım saattir bu kuleye vuruyorum. Yoldan geçerken çalmak ayıp değil mi ya?
nothing more.
Çocuk nerede lan? Flash mı attı acaba? Şuradan iyisi buraya gidiyor mu? Lan gitse de görürüz ki, animasyonu görürüz. Allah Allah. Güncellemeyle sadece benim fark ettiğim artık üç kill alan ilk takım o görevi tamamlamış oluyor. Bir de yayını kontrol edelim.
Follow and leap.
Güzel. Red buff'ı alırız. Midi pushlarız.
From the ashes rises the
beş yüz otuz beş L P olmalı lazım. Hedefimiz beş yüz. Çocuk bug'a giriyor lan.
Hansuo olduğu için mi Yasuo'sun yoksa Yasuo olduğu için mi Hansuo'sun? Bu reklam şey miydi lan bir tane? A yüz birin şey miydi hatta? Büyük olduğu için mi ucuz, ucuz olduğu için mi büyük? Öyle bir şey miydi? En yüksek rütbe ne? Bartender mı oynuyoruz oğlum? LoL oynuyoruz lan. Rütbe ne <laughs> alaka? Şöyle bir şey yapsak zaten last fight olacak. Shieldbow önemli olur. Normalde hayatta yapmam şunu da. Bir altı yüz L P olsak bugün çok tatlı olur da full win streak atmamız lazım. Atar mıyız sizce? Bence atarız ya.